Mutlu abi bugün yine ekranlara dorse ile birlikte artık ileri geri çıkıp yanaşabiliyor. Mutlu abi el salla.
Al böyle kafalama, oraya gittim. Yani al böyle kafalama, geri geri git. Aynı yere geldim gibi geldim. Bunun gibi yanaşıyor. Ama bir kafalama yana dön.
Evet, gördüğünüz gibi. Artık sürüş yapabiliyor. Mutlu abi eğitimini yavaş yavaş tamamladı. Bugün yarın artık ona araba tahsis edilip yola göndereceğiz. Evet, yeni dorse ve araçlarımızı da sizlere göstereyim. Burası daha önce gösterdiğim gibi bizim kademe alanımız. Mutlu abi yanaşana kadar o arada sizlere yeni dorsemizi göstereyim. Yükleme yaptı. Bunu Mutlu abi yükledi geldi. Şöyle.
Gördüğünüz gibi bu da yüklemeye gelip yapıp geldi. Gümrük evraklarını bekliyor. Daha sonrasında bu da bu dorsemizle yola çıkmak üzere. Hazır bir şekilde olduktan sonra evraklarını alıp mühürünü takıp yola çıkacak. Tekrardan Mutlu abimizin yanına gidelim. Mutlu abi! Artık sürüşlere başladın.
Aynen öyle, evet. Başladım.
Nasıl gidiyor?
Vallahi çok iyi gidiyor. İşte kırmızı dorseyi de sabah hiçbir kimsenin müdahale olmadan yanaştırdım.
Kırmızı dorseyi de sen yanaştırdın.
İyi de yanaştırdığımı düşünüyorum.
Rahatlıkla artık alıp çıkartabiliyorsun.
Tabii tabii tabii.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Bayağı bayağı bir alıştık. Hiçbir sıkıntı yok Allah'a şükür.
Ne kadar oldu süreç olarak?
Bugün itibariyle tam 30 gün oldu.
Tam 30 gün oldu.
Buraya geleli, yani sizle tanışıp buraya geleli, işe başlayalı tam 30 gün oldu.
Evet.
Dolayısıyla 30 günde bu seviyeye geldik.
Rahatlıkla şu an araç çalıştırıp çıkartıp her an daha rahat rahat çıkıp girebiliyorsun.
Tabii tabii. Sürüyoruz da biraz sonra da gümrük alanına gideceğiz zaten.
Evet. Gümrüğe gideceksin.
Gümrüğe gideceğim.
Mühür taktıracaksın.
Yanımda kimse olmadan, evet, evet.
Hangi aracı taktıracaksın? Kırmızı dorseye mi?
Hayır, bu aldığım dorseye taktıracağım.
Araç yüklü mü?
Bu araç gidecek.
Evet.
Biraz sonra gideceğim oraya da.
O zaman tekrardan kısa kısa videolar halinde sizlerle paylaşıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Mutlu abi bu arada söylemeden yapamayacağım. Bilmiyorum, görüyor musun yorumları?
Evet,
Herkes sana çok güzel taleplerde bulunuyor. Güzel dileklerde bulunuyor.
evet, evet.
Umarız o arkadaşlar da yakın tarihte buradaki yoğunluğun aslında senin anlatman daha iyi olur.
Evet,
Şimdi herkes bizi arayıp hani biz de başlayabilir miyiz? Nasıl başlayabiliriz? Buradaki yoğunluğu az çok sen görmüş oldun.
evet,
Biz de arkadaşlar diyoruz ki hani buradaki bir yoğunluk azalsın.
evet.
Hani sonuçta sen ve diğer birkaç tane arkadaşımız var biliyorsun eğitimde olan.
Hı hı.
Eğitim demeyelim de artık siz araç kullanmayı biliyorsunuz. Bununla alakalı mutfağında gördüğünüz bazı şeyleri ki görmeye de devam edeceksiniz. Hani zaman zaman kıstaslarla birlikte azaldıkça veya bununla alakalı eğitimlerimiz bittikçe diğer arkadaşlara da yer vereceğimizi söylüyoruz. Hani senin açıklaman, senin ağzından duymaları buradaki yoğunluğu veya buradaki işleyiş sürecini daha sağlıklı olur.
Evet,
İstersen ufak bir şekilde onlara da değinmeni istiyorum.
tabii.
Senin yaşadıklarını.
Öncelikle hakkımda yorum yapan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkese ayrı ayrı selamlarımı söylüyorum. Onun dışında burada gerçekten çok yoğun bir ortam var. Her gün tırlar gidiyor ve yeni tırlar geliyor. Yeni tırlar işte dolu olarak geliyor. Onların boşaltılma süreci oluyor. Onlarda tecrübe ediniyoruz. Ama gerçekten Yunus Bey'in dediği gibi şu anda çok yoğun bir durum. O yoğunluktan sonra artık uygun gördükleri zaman da ben herkese yardımcı olacaklarını düşünüyorum.
Bizi takip edip abone olmayı unutmayın.
Evet, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.